Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, sizin için oldukça e, özel zamanlardayız. Çünkü Güneş, Venüs, Merkür e, bu üç gezegende burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla enerjiniz, motivasyonunuz çok yükselmiş olabilir. E, sosyal hayatınız canlanmış olabilir. Bu konularda e, çeşitli fırsatlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Değerlendirmeniz gerekiyor yılın bu zamanını sevgili yengeçler. Hafta ortasında yirmi üç Temmuz'dan itibaren Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesi önümüzdeki ay içerisinde sizin için de maddi manevi biraz daha güvenlikle ilgili konuların, parayla ilgili kavramların e, öncelikli olabileceğini işaret ediyor. Bu hafta içerisinde bir diğer gezegen değişimi de e, Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesi olacak. yirmi altı Temmuz'da Terazi'den ayrılıp Akrep'e geçecek Mars e, ve sizin için e, iyi bir pozisyona gelecek. Oldukça güçlüdür Mars Akrep'te, kendi yöneticisi olduğu için Akrep Burcu. Ee, sevgili yengeçler, e, enerjinizin ve motivasyonunuzun yükseleceğini söyleyebiliriz. Özellikle sosyal hayatınızda kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. E, aşk hayatınız canlanabilir, fırsatlar karşınıza çıkabilir, mücadele etme gücünüz artacak. Biraz daha hırslı ve tutkulu olabilirsiniz. E, tabii ki enerjinizi dengelemek için hayatınıza spor gibi e, bazı hobileri e, ve faaliyetleri eklemek doğru olacaktır bu süreç içerisinde. E, ve bu hafta yirmi yedi Temmuz'da günün ilk saatinde Aslan Burcu'nda yeni ay doğacak. Hafta sonunda pazar günü. Bu yeni ayın etkilerini tabii ki önümüzdeki hafta daha fazla hisset, hissedebilirsiniz. Aslan Burcu yeni ayı ikinci evinizde doğacak ve sizin için parayla ilgili, maddi manevi güvenliğinizle ilgili konuları öne çıkarıyor. Bu alanlarda bazı yeni girişimler olabilir, yeni kararlar verebilir, yeni adımlar atabilirsiniz. Güneş ile Jüpiter'in kavuşumu da özellikle daha fazla fırsat karşınıza çıkarabilir. yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nda Güneş ve Jüpiter kavuşacak. Bu oldukça güçlü bir enerji ortaya çıkarıyor. Sizin için de parayla ilgili konularda yine e, değişik ve özel fırsatların karşınıza çıkabileceğini işaret ediyor e, sevgili yengeçler. Ancak para harcama dürtünüz artabilir. Özellikle e, konforunuza biraz daha düşkün olabilirsiniz. Lüks ürünler dikkatinizi çekebilir. Pahalı alışverişler yapmak isteyebilirsiniz. Çevrenizdeki kişilere hediyeler almak isteyebilirsiniz. Aslan burcu oldukça cömert bir burçtur çünkü. O nedenle bunları biraz kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü gerektiğinden fazla masraf da yapmanız mümkün. Evet sevgili yengeçler, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.